Saat yedi kırk iki Sabah Ajansı şimdi ekonomi haberimizle devam ediyor. Yerli mıknatıstan bahsedeceğiz efendim.
Yerli imkanlarla üretilen mıknatıslar ekonomiye katkı sağlayacak. Sivas Bilim ve Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Muhammed Fatih Kılıçarslan elektronik cihazlarda kullanılan mıknatısı üretmek için harekete geçti.
Vakum indüksiyon ergitme cihazı, aynı zamanda vakum melt spinner cihazı, aynı zamanda bir vakum glove box cihazı, aynı zamanda vakum sinterleme cihazı. Bunun akabinde bir vakum sıcak pres cihazını kendi imkanlarımızla biz tasarladık ve Türkiye'deki firmalara bunları ürettirdik.
Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi tarafından geliştirilen işte neodimyum demir bor mıknatıs şu anda elimde. Bu mıknatıslar aslında oldukça değerli. İşte yaklaşık beş yüz otuz gramlık bir ağırlığı bu elimde görmüş olduğunuz mıknatıs yardımıyla kaldırmamız mümkün.
Neodimyum demir bor mıknatıslar e, günümüz teknolojisi açısından gerçekten önemli malzemeler. Çünkü e, cep telefonlarından dronlara kadar, televizyonlara kadar aklımıza gelebilecek hemen her türlü elektronik aygıtta kullanılabilen malzemeler bunlar.
Elimde görmüş olduğunuz bu mıknatısı yerli ve milli imkanlarla üretebilmek için çok kıymetli hocamız yaklaşık iki yıl boyunca çalıştı ve sonuç olarak mıknatısı üretmeyi başardı.
Bunların anizotropik karaktere dönüştürülmesi gerekiyor. Anizotropik karaktere dönüştürüldüğü zaman mıknatısın e, enerji ürünü e, tabiri caizse birkaç kat artacak ve dolayısıyla e, çok daha e, manyetik özellikleri iyileştirilmiş bir mıknatıs elde edeceğiz.
Yerli mıknatısla yıllık yirmi beş milyar dolarlık pazardan Türkiye'nin de pay alması hedefleniyor.